Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, aziz İstanbullular, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetlerimle, sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Eylül ayı toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ağustos ve Eylül ayı içerisinde gerek yurt içinde gerekse yurt dışında görevleri başında şehit olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine de başsağlığı dilemek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, Ağustos ve Eylül ayının dikkat çekilmesi gerektiğini düşündüğümüz bazı olaylarına değinerek sözlerime başlamak istiyorum. Hepimizin malumu üzere 17 Ağustos 1999 yılında 7.4 büyüklüğünde Marmara depremini yaşadık. Aradan 21 yıl geçmesine rağmen hepimizin esasında üzerinde mutabık kaldığı deprem ve kentsel dönüşüm noktasında istediğimiz yerde maalesef değiliz. Son olarak 26 Eylül 2019 ve 24 Ocak 2020 tarihinde Elazığ ve İstanbul merkezli Silivri olan yaşadığımız depremlerin sonuçlarının nasıl yansıdığını, nelerle karşı karşıya kaldığımızı hep beraber yaşayarak gördük. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar var, kıymetli çalışmalar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalar var. Bir takım ilçe belediyelerimizin kendi çapında yapmış olduğu çalışmalar var. Bu gayretli çalışmaları da takip ediyoruz. Ama vatandaşlarımızın destekleri, tüm kurumların el birliği, inşallah el birliğiyle inşallah en kısa sürede İstanbul'u depreme hazır bir kent hale dönüştürmüş olmayı da arzuluyoruz. Biz Silivri Belediyesi olarak muhtemel bir İstanbul depreminin merkez üslerinden biri olma ihtimalimiz hasebiyle deprem gerçeğine bağlı olarak başlattığımız çalışmaları da ivedilikle sürdürüyoruz. Kentsel dönüşüm stratejik belgemizi bitirmiş durumdayız. Kentsel dönüşüm çalışmalarına da en eski binalardan, en eski sitelerden başladık. Her zaman söylediğimiz gibi rant odaklı değil, insan odaklı bir kentsel dönüşümün yapılması için cesaretle, kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Evet, Giresun'da 22 Ağustos günü akşam saatlerinde etkili olan yağış sebebiyle 5 güvenlik görevlimiz, askerimiz, 6 da vatandaşımız şehit oldu. Ben bu felaketin yaralarının sarılmasında göstermiş oldukları üstün çabadan dolayı hükümetimizin bakanlarına, özellikle İçişleri Bakanımıza sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum.
Yaşamını yitiren 5 askerimize ve 6 vatandaşımıza da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yine 10 Ağustos, Ağustos ayında 10 Ağustos 1920 tarihi Sevr Antlaşması'nın 100. yıl dönümü. Türk milletine, Türk devletini tarihten silmeyi amaçlayan bu paçavrayı milletimize dayatanları lanetlerken 23 Ağustos 1923 tarihinde Lozan Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ederek Türk yurdunu teslimiyetten kurtaran Atatürk ve kurucu kahramanları şükran, minnet ve saygıyla yad ediyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli İstanbullu hemşerilerim, Ağustos ayı şanlı bir maziye sahip olan Necip Türk milletinin yeniden şahlanışına ve bağımsızlık destanlarına tanıklık eden olaylarla doludur. Türklerin Anadolu'yu yurt edindiği Malazgirt Meydan Muharebesi 26 Ağustos 1071 tarihinde gerçekleşmiştir. Yine Ağustos ayı içerisinde gerçekleşen Otlukbeli, Çaldıran, Mercidabık ve Mohaç Savaşları Türk milletinin vatanına, milletine, devletine olan inancının da en büyük göstergeleridir. 1071'de Sultan Alparslan'ın cesareti, 1922'de Atatürk'ün kararlılığı milletimizin kaderini tayin etmiştir. Aynı iman ve inançla, aynı cesaret ve kararlılıkla davamızın izinde, ülkülerimizin peşindeyiz. Bu düşüncelerle Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümünü, Büyük Taarruz'un ve Zafer Bayramı'nın da 98. yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Sultan Alparslan ve Atatürk başta olmak üzere tüm kahramanlarımızın mukaddes hatıralarını yad ediyor. En derin hayranlık ve sadakat hislerimle Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, 9 Eylül, 98 yıl önce önümüze katıp Ege'ye kadar kovaladığımız müstevlilerin bugünkü zelil kalıntılarının anlaşılan tarih sayfalarında anlatılan hadiselerden ne ibret almışlar ne de sonuç çıkarmışlardır. Yunan zihniyetinin Türk ve İslam düşmanlığının ileri bir noktada olduğu da aşikardır. Akdeniz ve Ege korsan dayatmalarının, küstah provokasyonların, husumet gösterilerinin ana sahası olmuştur. Yunanistan'ın gerilim politikaları, mütecaviz ve mütehakkim arzuları Türkiye'nin sabır ve tahammül ölçülerini kırılma noktasına kadar bükmüş, nihayetinde de son aşamaya getirmiştir. Değerli arkadaşlar, Türk milletinin sinir uçlarına basmanın şiddetli sonuçları olacağını göremeyen, görmek istemeyen Yunanistan ve zalim destekçileri sonu çok kötü olacak bir tarih kampanyasının da orta yerinde durmaktadırlar. Akdeniz ve Ege'de derinleşen ve mayına çarpması an meselesi olan cepheleşmenin süratle yumuşaması, Çatışmasızlığın hakim olması, gerginliğin azalması, son tahlilde krizin yatışması elbette ki samimi beklentimizdir. Yunanistan 98 yıl önce denize döküldüğü yerden tekrar Türk vatanına, Türk topraklarına çıkmanın ve tutunmanın hedefindedir. Hatırlatmak isteriz ki 9 Eylül 1922 tarihi İzmir'in Kurtuluş Günü olmakla birlikte Yunan'ın da denize döküldüğü tarihtir. Ülkücü Türk gençliği de bu tarihte 9 Eylül'de istiklal için kararlılık yürüyüşü düzenlemiş, topraklarımızda işgal hevesinde olanlara da gayet açık bir mesaj vermiştir. Yüce Türk milletinin her ferdi sefer için hazırlıklıdır, teyakkuzdadır ve tarihi hakkı olan 12 ada için can ve kan vermekten de kaçınmayacaktır. Değerli arkadaşlar, 12 Eylül 1980 acılarla ve feryatlarla özdeş olmuş bir tarihin daha yıl dönümündeyiz. Ahmet Kerse, Ali Bülent Orkan, Cengiz Bakdemir, Cevdet Karakaş, Fikri Arıkan, Halil Esendağ, İsmet Şahin, Mustafa Pehlivanoğlu ve Selçuk Duracık. Vatan sağ olsun diyerek idam sehpalarına yürüyen 9 yiğit. Ne sizleri unuttuk ne de kahpe Eylülleri. Ülkücü Türk gençliği ülkü ve idealleri için canlarını seve seve feda eden, yardan ve serden geçmeyi göze alan emsalsiz bir topluluktur. Vatan sevgisinin, millet aşkının, Türklük tutkusunun ve İslam'a bağlılığın diyeti ağır olmuş ve binlerce dava arkadaşımız anasından, babasından, sevdalarından ayrılarak Hakk'a kavuşmuşlardır. Demokrasi tarihimizin kara lekelerinden biri olan 12 Eylül 1980 askeri darbesini ve tüm darbeleri lanetliyor, aziz şehitlerimizin hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli meclis üyeleri, şehitlik ve gazilik birbirini tamamlayan, birbirleri derin ve doğrudan bağı olan iki kutlu değerimiz olarak milli ve manevi hayatımıza mühür vurmuş, yön vermiştir. Nitekim ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla ve bu kavrayışla Türk milleti bu kavrayışı kendine hakim kılmış, nice badireleri de, nice engelleri de korkusuzca aşmıştır. Şu tarihi ve manevi hakikati herkes bilmelidir ki, şehadeti göze almış, gaziliği kader bilmiş Türk milletini yenecek, bekasını yıkacak güç henüz doğmamıştır. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin banisi Atatürk ve Atatürk'e Müşir ve Gazi unvanı verilişinin ve 19 Eylül Gaziler Günü'nü tebrik ediyor. Tüm gazilerimizi de rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum.
Değerli meclis üyeleri, yine Eylül ayı içerisinde gerçekleştiren Ertuğrul Gazi Anma ve Yörük Şenlikleri, Türk milletinin tarihsel iradesini, fütuhat ruhunu, mücadele gücünü, kültür ve kardeşlik müktesebatını temsil edip sembolleştiren derin bir mana ve muhtevaya sahiptir. Bu şenliklerin de 739. yıl dönümünü gururla idrak ediyoruz. Dünya tarihinin az sayıda büyük medeniyetlerden biri olan Türkler, hakimiyet kurdukları her yerde tüm inanç ve milletlerin huzurunu, güvenini ve barışı büyük ihtimamla tesis etmişlerdir. Sevgi, dayanışma ve hoşgörü medeniyetine sahip bir millet olarak Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi doğrultusunda hareket etmek her zaman ama her zaman önceliğimiz olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Tüm insanlığın Dünya Barış Günü'nü de en kalbi duygularımla kutluyorum. Değerli meclis üyeleri, İstanbul'da birçok işletmemiz yerli ve milli ürünler üretiyor veya satıyor. Ama ilgi çekmek için yabancı isimle tabela kullanmayı tercih ediyor. Her geçen gün yeni boyutlara ulaşan tabelalardaki çelişkiyi ve görüntü kirliliğini sizlerin dikkatine ve takdirlerine sunmak istiyorum. Yapılan bu tür çalışmaların istemeden de olsa Türkçemize yönelik bir saldırı olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla tüm hemşehrilerimizi bu konuda hassas ve duyarlı olmaya davet ediyor. Türkçe isim kullanmanın önemini de hatırlatmak istiyorum. Bu vesileyle 26 Eylül Türk Dil Bayramı'nın 88. yılını kutlarken Karamanoğlu Mehmet Bey'i ve yine mirasının çok büyük bölümünü Türk Dil Kurumu'na bağışlayan Atatürk'ü rahmet, şükran ve minnetle bir kez daha yad etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, 21 Eylül Dünya Temizlik Günü. İçerisinde yaşadığımız bu dünyanın huzur ve mutluluğunu sağlamak, insanlara sunulan güzellikleri koruyup kollamak da bizlerin, meclis üyelerimizin, belediye başkanlarımızın asli görevi. İstanbul'un genelindeki tüm proje ve çalışmaları temiz bir çevre, yeşil ve yaşanılabilir bir doğa önceliğiyle gerçekleştirmekte her zaman en temel prensibimiz olmalı. Yarınlara bırakacağımız en anlamlı emanet yaşanabilir, temiz bir İstanbul'dur. Bu vesileyle 21 Eylül Dünya Temizlik Günü'nde kutluyor, herkesi de duyarlı olmaya davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu yıl her zamankinden farklı olarak tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde etkisini alan Covid-19 salgını ile yeni bir eğitim öğretim yılına girdik. 31 Ağustos'ta EBA TV ve TRT üzerinden uzaktan eğitimle başlayan yeni eğitim döneminin 21 Eylül'deki ilk ders zilinin çalması ile birlikte okullarımıza devam edeceği de açıklanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığımız okulların kademeli ve seyreltilmiş bir şekilde açılacağını duyurdu.
İlkokul 1. sınıf ve okul öncesi sınıflardan başlamak üzere okullarımızın da açılması planlanmaktadır. Tüm öğrencilerimize başarılar, veli ve öğretmenlerimize de kolaylıklar diliyorum. Yeni eğitim ve öğretim yılının da hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, pandemi gölgesinde tamamlanmış ve başlanmış eğitim yılı gibi Süper Lig'de aynı şekilde tamamlanmış ve başlamış bulunmaktadır. Salgın hastalık nedeniyle ilkleri yaşamaya devam ediyoruz. Süper Lig'de bu sezon 21 takımımız mücadele edecek. Ben tüm takımlarımıza başarılar dilerken son şampiyon Başakşehir Spor Kulübü'nü kutluyor. Süper Lig'e yükselen Hatay Spor'u, Erzurumspor'u ve Fatih Karagümrük Spor'a da başarılar diliyorum. Bu arada değerli arkadaşlar, Covid-19 teşhisi konulan Esenyurt Belediye Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'a da acil şifalar diliyorum. Ailesine de acil şifalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bir iki tespit daha yapıp huzurlarınızdan ayrılacağım. Şimdi Dünya Temizlik Günü dedik. Bu şehri temiz tutmalıyız. Bu şehir İstanbul sur içinden ibaret bir anlayışla yönetilmeyecek kadar kadim bir şehir dedik. Ama her ne hikmetse İstanbul'un sur içinden ibaret olmadığı, İstanbul'un çöpü, İstanbul'un harfiyatı, İstanbul'un katı atık depolama merkezi akla gelince çeperler akla geliyor. Spor, sanat, kültür yatırımları denince, yol yatırımları deyince İstanbul'un merkezi, ama İstanbul'un merkezindeki külfet akla gelince de hemen çeperler akla geliyor. Şile akla geliyor, Çatalca akla geliyor, Silivri akla geliyor. Bir, bu şehrin tüm çöpünün depolandığı Silivri Seymen Atık Merkezi yalnızca İstanbul'un çöpü akla gelince akla geliyor. Şimdi buradan bütün yetkilileri her zaman uyardığım gibi uyarmak istiyorum. Bakınız, İstanbul'un bütün çöpü, bütün kiri, bütün evsel atığı Silivri'ye taşınılıyor. Şimdi tasa, keder, sevinç ortak. İstanbul'da yaşıyoruz. Kabul, eyvallah. Biz Silivri olarak bunları da niye Silivri'ye yapıyorsunuz diye toptancı bir anlayışla bunu reddetmiyoruz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bu çeperdeki ilçelere bu yaptığı atık depolama merkezi, hafriyat sahaları nedeniyle de pozitif hizmet ayrımcılığı yapmak zorunda. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve bu meclis bu ayrımcılığı yapmak zorunda. Bakınız, günde 750 tır, 12 bin ton çöp Silivri'deki katı atık depolama merkezine geliyor. Gelin ben sizi o köylere götüreyim. Ihlamur ağacının altında ıhlamur kokusu değil, o çöpün kokusunu hissedersiniz.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bir, Silivri'de, Çatalca'da, Şile'de bu gibi tesisleri yaptığınızda o yöreye, o köylere iş, aş ve hizmet götürmek zorundayız. Dolayısıyla çevre etkilerini aza indirip buralara yatırım yapmalıyız. Bu kürsüden daha önce açık çek verdik. İSTAÇ'a dedik, İBB başkanımıza söyledik. Siz Seymen'deki katı atık deposuna yapacağınız, Şile'deki katı atık deposuna yapacağınız çöp suyu arıtma tesisiyle ilgili borçlanma talebine Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili olarak açık çek veriyoruz dedik. Getirin, kullanacağınız krediyi noktasal olarak buraya yapacağınızı belirtin. Yapacağınız yurt içi ve yurt dışı borçlanmaya Cumhur İttifakı olarak destek verelim dedik. Evet. Evet değerli başkanım. Şimdi bununla beraber orada Enerji AŞ'nin bir elektrik üretim tesisi var. 15 Ağustos'a devreye girecekti. Biraz gecikti. Olabilir bu tip şeyler. Biz sabırsızlıkla onun da elektrik üretimine başlayıp çıkan metan gazının havaya değil, İstanbulluların, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kazancı olarak bize dönmesini istiyoruz. Ama bununla beraber bakın, bu benim çağrılarım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ısrarlarım biraz yer buluyor. Enerji AŞ'nin Genel Müdürü Arslan Bey geçen bizi ziyarete geldi. İki tane köyümüze, bu kokudan etkileyen iki tane köyümüze bir halı saha, birer halı saha yapabileceklerini söyledi. Biz de Silivri Belediyesi olarak yapacağımız spor komplekslerin içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir halı saha yerini tahsis ederek bir protokol yaptık ve oralara bu halı sahaları yapacağız. Ama oradaki gençlerin, oradaki genç kızların, oradaki hanımefendilerin spor, kültür ve sanat etkinliklerinden faydalanması için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çeperlere biraz daha tesis anlamında, yatırım anlamında öncelik tanıması gerekiyor. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çocuklar için, eğitim için bu uzaktan eğitim döneminde neler planladığını, neler yapmak istediğini de esasında dinlemek istiyorum. Çünkü çok önemli. Ben sahada dolaşırken benim önümü çeviren anneler çocuklarının iPad'i veya işte tableti olmadığını, uzaktan eğitime nasıl bağlanacağını soruyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bu konuyla ilgili, uzaktan eğitimle ilgili bir projesi var mı? Varsa bu projeyi de bizlerle paylaşmasını istiyorum. Değerli arkadaşlar, burası İstanbul Büyükşehir Meclisi. Milli Eğitim Bakanı'nın nerede olduğunu merak ediyorsanız milletvekili adayı olursunuz. Türkiye Büyük Büyük Millet Meclisi'ne seçilirsiniz. Oradaki kürsüden Milli Eğitim Bakanı'nın nerede olduğunu tartışırsınız. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın nerede, bizim meclis üyeli olarak bizlerin nerede olduğunu soruyorum. Çok bakın çok seviyeli, çok üslubu düzgün bir şey söylüyorum. Bu gençlerin, bu çocukların eğitimi için bir projemiz var mı, yok mu, olacak mı bunu soruyorum. Kimseyi de suçlamıyorum. Yoksa da yok dersiniz, çıkar gidersiniz. Onun için değerli arkadaşlar, yine Şile, Çatalca, Karadeniz'e sahili olan Büyükçekmece, Silivri gibi çeperdeki ilçelerin yaz aylarında çektiği sıkıntıları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bir bayram yaşadık. Bütün plajlar, bütün yazlıklar, bütün piknik alanlarının ne durumda olduğunu size anlatsam, videolarını izlesem birçok şeyden utanırsınız. Ben bir yıl önce Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Silivri ziyaretinde şunu ifade ettim. Bakın, Silivri'nin 42 kilometre sahili var. Gelin dar gelirli ailelerin, tatile gidemeyen ailelerin, Ege'ye, Akdeniz'e gidemeyen ailelerin denize girebileceği sosyal plajlar yapalım dedim. Duşun, tuvaletin, sosyal tesislerin olduğu, insanların rahatça denize girebileceği, onlar denize girerken de yazlıkçı diye tabir ettiğimiz insanların da evlerinde ve denize rahatça girebilecekleri alanlar oluşturalım dedim. 8 tane yerin tespitini ve bilgisini dosya halinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza teslim ettim. Arkadaşlar bakın, çok zor bir şey değil. 16 milyon insan yaşıyor. Bu 16 milyon insanın kabul edelim belki 10 milyonu tatile gidemeyecek bütçeyle evini geçindirmek durumunda. O zaman biz İstanbul'un kıyısındaki bu güzel sahil şeridini niye kullanmıyoruz? Niye onlara güzel plajlar, duşu olan, soyunma odası olan, çok ucuza yemek yiyecekleri, karınlarını doyurabilecekleri sosyal plajlar niye yapmıyoruz? Çünkü plajlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde. Eğer yapılmayacaksa ben önümüzdeki yazı, baharda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bu plajları yapmak için yetki isteyeceğim. Çok büyük maliyetler değil ama derdinizin, kederinizin bu olması gerekiyor. Onun için piknik alanlarının, bakın tekrar söylüyorum, bu çeperdeki ilçeler İstanbul'a çok önemli değer katacak ilçeler esasında doğru kurgulanırsa. İnsanların şehrin atmosferinden, o egzoz gürültüsünden ve o kötü kokudan hafta sonu uzaklaşabileceği alanlar, mesire alanları, yazlık alanlar, bunları doğru kurgulayıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de buralara bütçe ayırıp yatırım yapması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bir de bu pandemi döneminde çok öne çıkan tarım.
Biz Silivri Belediyesi olarak Tarım Müdürlüğü, Tarım Üretim Araştırma Merkezi ve Tarım Lisesi olan bir ilçeyiz. Israrla tarım demeye, tarımsal üretim demeye, hayvancılık demeye de devam ediyoruz. Bu topraklara inananlardanız. Ama reklam amaçlı değil, içi dolu projelerle vatandaşımıza gitmek durumundayız. Ben ne hikmetse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarım danışmanıyla daha tanışamadım, biliyor musunuz? Silivri'nin köylerine geliyor beyefendi. İstanbul Silivri ilçesinin belediye başkanını Büyükşehir Belediyesi'nin talimatı olmasına rağmen ziyaret dahi etmiyor. Bir telefonla arayıp bir nezaketen Silivri'ye geldim, Silivri'nin köylerini geziyorum dahi demiyor. Tarım müdürünüz hakeza öyle. Şimdi fide desteğinden bahsetti biraz önce arkadaşımız. Tuzla'da yanılmıyorsam meclis üyesi. Şimdi bu fide desteğinden son derece memnunum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi köylüye sebze fidesi, domates, biber, patlıcan vesaire fideler dağıttı. Bu fideleri dağıtırken de şunu söyledi. Daha önce bütçe konuşmasında da soru sordum, cevabını alamadım. Fideleri dağıttı. Fidelerle beraber gübre ve sulama desteği ve biraz önce beyefendinin söylediği gibi de alım garantili fide desteği yaptı. Alım garantisi nedir biliyor musunuz? Siz yani belki çiftçilik yapmadığınız için bilmiyorsunuz ama fideyi vermek, o ürünün ekilip pazara çıkmasında ne kadar birime, yani onun ne kadar maliyetini etki ediyor o fide? Yani fideyi verdiğiniz zaman her şey halloluyor mu? Ekimi, dikimi, çapalanması, sulanması, toplanması, ilacı. Bunlar maliyet değil mi? Ha, fideyi verdik, çiftçi kurtuldu. Alım garantisi dediniz. Bakın bir çiftçi bana Gazitepe köyünde geldi. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim, bize fide verdi dedi. 15 dönüm domates ektim dedi. Alım garantisi olduğu için bu maliyetlere katlandım dedi. Fidenin dışındaki maliyetleri var o çiftçinin. Şimdi bize söylenen şu, bakın net. İstanbul Büyükşehir Belediyesi size alım garantisiyle bu fideleri verdi ama biz bu ürünleri alamıyoruz. Net. Aksini iddia eden varsa Silivri'deki çiftçinin ürettiği ürünü alım garantisiyle aldığını iddia eden varsa buyursun. Benden sonra mikrofon onun. Peki şimdi bu çiftçi ne yapacak? Alım garantisiyle ektirdiniz. Bu maliyetlere girmeyecekti. Onun için bakın biz yapacağınız her türlü tarıma bakın bizle istişare ettiğiniz her projede size sonuna kadar destek vermeye hazırız Silivri Belediyesi olarak. Bilgi birikimimiz inanın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden fazla. İstanbul'un 500 kilometre kareyle en fazla ekilebilir, dikilebilir alanının sahibiyiz çünkü. Yüzyıllardır bu topraklar tarımla iştigal eden insanlar tarafından işgal ediliyor. Onun için biz tarım demeye, üretim demeye ama reklam amaçlı değil, içi dolu projelerle her türlü işbirliğine de açık bir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden buradan şu anki belediye başkanımıza ve tarım müdürümüze ve tarım danışmanına da seslenmek istiyorum. Onun için biz tarım demeye, tarımsal üretim demeye, desteklemeye, hayvancılığı desteklemeye devam edeceğiz. Silivri Belediyesi olarak da bu tarımsal üretime yaptığımız destekleri artırarak devam ettirmeye devam edeceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Eylül ayı meclisimizin de hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.